Aslında şimdi düşünüyorum da gerçekten beyler, Burcu Hanım affedersiniz. Ya acaba İkramiye bize çıksa ne yapardık ha?
Sana gelecek paranın da yararı yok. Sen niye kullanabilirsin? Bu halinle böyleyken para çıktığında Allah bilir ne yaparsın yani.
Ne alakası var enişte ya? Beni gerçekten çok yanlış tanıyorsunuz. 30 trilyon bana çıksa paranın çok büyük bir kısmını hayır işlerinde harcardım enişte. Kızlar hadi durmayın, ışığa doğru yürüyün. Ah hoş geldin hayatım Normandiya'ya. Geç otur şöyle, nefeslen biraz. Nerede kaldın güzelim, gözüm yollarda kaldı. Hoş geldin gönül bahçeme. Otur canım otur, rahat et. Ah sensiz olur mu hiç esmer bombam benim. Geç, geç otur. Vay, araya sarışın da almışız o derece yani. Hayatın tüm renkleri bugün burada ya. Geç canım geç, anlatacağım ben sonra, bakın mı? Anlatacağım sonra ne olduğunu. Vay, duble sarışın. O derece yani. Bana bak, kavga yok. Hepinize yetecek kadar yarcan var bu gece. Geç canım geç. <laughs> Gel güzelim. Ya kızıl da çıktı ya, inanmıyorum. <laughs> Oturun oturun. O zaman kadro tamamlandıysa ne diyoruz hep beraber? Hop!
Normandiya!
Gerçekten.
Gerçekten.
O derece diyorsunuz yani. Ay!
Evin Lut kavmine çevirmenin neresi hayırlı pis sapık. Ya bırakın bırak hayal mayal.
Ya enişte o kadar para kaldırmışım. Biraz da kendime ayrım dokunsun değil mi?
Ya Erman abi şu yalan rüzgarına para çıktı an bunu evlendirelim, hepimiz kurtulalım ya.
Hadi lan oradan. Fakirken evlenmiyorum, parayı koyduktan sonra niye evleneyim? Manyak mıyım ben ya?
Abi şimdi cevap hakkı doğdu yani, ben evli bir adam olduğum için bunu söylüyorum. Hayır, manyaklıkla evliliğin ne alakası var? Ben evli bir insanım ve gayet sağlıklıyım yani.
Ya Gökhan abi Yarcan için değil. Yarcan'la evlenecek zavallı kız için kötü bir şey evlilik.
Kız tarafı mı, oğlan tarafı mı? Bana pek bir oğlan tarafı gibi geldiniz de.
Yarcan!
Ya kızım zaten bekarlığa veda partisi yaptırmadın. Böyle yavaş yavaş veda ediyoruz işte. Uzatmalar gibi düşün bebeğim. Aa konfitür.
Şimdi ben sana bir veda edeceğim Yarcan, yürü şuradan hadi.
Kızım burada çıkartma bak. Hadi evleniyoruz. Evlilik bana göre bir kurum değil arkadaş. Ben ne yapayım? Bak eniştemi görüyorsun.
Ne var eniştenin halinde ne var? Aslan gibi duruyor. Ne olmuş? Vücut mu pörsümüş? Ne demek istiyorsun yani?
Yani üzüntü babında diyorum işte.
Hayatım evlilik güzel bir şeydir. 2 tane çocuk yaparsın, 3 tane çocuk yaparsın. Dünyaya yeni bir hayat getirirsin. Ama kadınla geçirmek zor. O önemli.
Yani tek kadınla.
Vallahi para bana çıksa anında evlenirim. Bir sürü de çocuk yaparım.
Tabii, tabii.
O derece diyorsun yani Burcu.
Anne, biraz televizyon izleyebilir miyim?
Ödevini bitirdiysen tabii izleyebilirsin oğlum.
Hepsini yaptım. Bir tek matematik kaldı. Onu da sonra yapacağım. Şimdi kafam almıyor.
Hangi probleme takıldıysan getir birlikte çözelim oğlum.
Yok yok, ben kendim çözerim. Karışma. Ben de anne.
Anne ben geldim.
Hoş geldin oğlum. Merhaba çocuklar.
Biz kızlarla biraz benim odamda ders çalışacağız.
Oğlum odanda kalorifer yanmıyor. Gelin burada çalışın, ben size sütle kurabiye de vereyim hem.
Karışma ben de anne. Normandiya yolcusu kalmasın.
Anneciğim ben dışarı çıkıyorum. Sabaha kadar en az 7 mekan dolaşacağız arkadaşlarla. Sonra da bir ev partisinde sızıp kalırım herhalde. Yani beni bekleme boşuna.
Ama kızım.
Karışma bende.
Ay hakikaten Yarcan'ın bir kızı olsa yani çok fena olur. Yakar bütün çocukları.
Ben Yarcan'ın kız versiyonunu hiç düşünemiyorum abicim.
Öyle mi? Getir arkadan küreği ağzının ortasına çekeyim. Belki beynine kan gider, o zaman düşünebilirsin kardeşim. İster misin?
Bir dakika ya. Ben neden Yarcan'la evleniyorum ki? Dünyada başka adam mı kalmadı?
Kızım benim sayemde Normandiya pasaportun olacak. Fena mı? Burciş.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.